Herkese selam. Rahip Modu Günlükleri dördüncü güne hoş geldiniz. Bugün üç buçuk saat yaptım. Bu denemeyi çözdüm. yetmiş altı net geldi ama yüz elli dakikada bitirdim. <clears throat> Kalan on beş dakikada yapamadıklarım vardı. Netler de şu şekilde. Yani yetmiş altı kötü ama yanlışları azaltırsam iyi bir sonuca gelebilir bunlar. Eksiklerimi belirledim, çalıştım. Bir de altı güneşte küçük bir mevzumuz kalmıştı. O işi kapattık. Üstüne işte bir de bugün spora gittim. Bayağı bastım. Sırt ve bisepste ikisi de çok iyi geçti. Çok verimliydi. O şekilde çok da anlatacak bir şey yok. Günlük e, işleri da daha da arttıracağım süreyi. Günlük şeyleri arttıracağım. Eksikleri kapatacağım. O şekilde herkese bol şans.